Şeyh'in bu bapta getirdiği başka bir ayet Tevbe suresi otuz birinci ayet konuyla alakalı olduğu için burada getirmiş. Siz bunu daha önce çok defa duydunuz. İttehadu ahbarahum ve ruhbanahum arbaban min dunillah vel Mesih ibn Meryem. Onlar rahip ve hahamlarını ve İsa Mesih'i Allah'tan başka Rabler edindiler. Değil mi? وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اِلَٰهًا وَاحِدًا. Bir ilaha ibadetten başka bir şeyle emrolunmamışlardı. La ilahe illahu subhanehu amma yüşrikun. Ondan başka ilah yoktur. Allah onların ortak koştukları şeylerden münezzehtir. Bakın meallerde yapılan en büyük hata bu ayeti tercüme ederken hahamlar ve rahipler diye çevirmektir. Hayır, böyle değil. Ahbar Arapçada alime denir. Ahbar Arapçada alime denir. Ruhban da abid kişiye denir. Yani farkı ne? Birinin ilmi var, birinin ibadeti çok. Birinin ilmi var, ilmiyle amel etmiyor. Birinin ibadeti var ama cehalet üzere ibadet ediyor. Allah ikisini de kabul etmiyor. Ayetteki ince nokta aslında burasıdır. Peki nasıl bunu yaptılar? Bu ayeti en güzel kim tefsir ediyor? Hiç şüphesiz, şeksiz şüphesiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de gelen Süneninde rivayet ettiği hasen senetli olmasına rağmen tefsir ehli arasında meşhur olan hadiste zikrettiği gibi. Adi İbni Hatem radıyallahu anhu daha Hristiyanken, çünkü bazı rivayetlerde Müslümanken geldi diyor. O rivayetler zayıf hasen rivayetler. Sahih senetli hadislerde, rivayetlerde daha boynunda haçla Hristiyanlığın bir mezhebindeyken kendisi anlatıyor. Tefsirlerde Begavi'nin tefsirini açıp bakarsanız bu rivayetleri rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Boynunda haçla Hristiyanken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor. Diyor ki o sırada da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Adi'yi görünce, şimdi Adi, e, Adi İbni Hatem babası salih biri. Çok salih biriymiş. Hristiyanmış. Adam çok iyilik yaparmış. Çok fakir yedirir, doyururmuş. Yani adam yetimi gözetirmiş, dulu gözetirmiş, iyiliksever biriymiş ama adam müşrikmiş yani. Adam şirk içerisinde. Adi çok salih biri, oğlu da aynı babası gibi ve boynunda haçla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı yüce olduğu için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor, oturuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce bu ayeti okuyor. Tevbe suresi otuz birinci ayeti. O da diyor ki ya Resulallah, biz onlara ibadet etmedik ki. Yani hangi Hristiyan bir tane avamı kalkıp Kilisedeki papaza secde ediyor? Hangi işte Hristiyan kilisedeki papaza ruku ediyor? Hangi Hristiyan kilisedeki papaza sen ilahsın diyor? Hangi Yahudi avamı Havra'daki hahama sen ilahsın deyip namaz kılıp secde ediyor? Tabii ki hiçbiri değil. O yüzden Adi de anlamadı. Dedi ya Resulallah nasıl ibadet, biz ibadet etmedik ki nasıl ibadet ettiler? Burada neyi kastediyor Allah? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tabi bunu açıklamadan önce utruh hâzel vesen min uniqi min uniqike ya, ya Adi diyor. Şu putu boynundan bir at Adi diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Boynundaki put da haç. Onu çıkartıyor, atıyor. Diyor ki siz onlar Allah'ın haramını helal, helalini haram kıldıkları zaman bunla, onlara itaat etmediniz mi? Bu alimlere ve abidlere. Evet ya Resulallah deyince feyyetilke ibade, işte bu ibadettir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sizin onlara ibadetinizdir. Ha, demek ki ibadet anlayışı bu toplumun anladığı gibi bir şey değil. İşte bu hadisten çıkartılan birçok sonuçtan e, varılan nokta şurası ki demek ki itaat küfrü diye bir küfür var. Peki bunun boyutu ne? Şimdi babam bana parayı verdi. Dedi ki git oğlum bana içki al. Ben gittim içki aldım, ona itaat ettim, haramda itaat ettim diye ben babama ibadet mi ettim? Yoksa nerede ibadet oluyor? İtaatin kısımları var. Bu noktayı iyi ayırt edemezsek haricilik ve mürciyeliğin kapısı açılmış olur. Bütün ulema ittifakla diyorlar ki itaat masiyetteyse masiyettir, küfürdeyse küfürdür. Ama masiyette bir kayıtla söylüyorlar. Eğer bu masiyeti helal veya haram görürse gene küfür olur. Ne demek istiyorum? Bir adam içki içerse içki haramdır ben biliyorum derse kafir olur mu? Olmaz. Ama bir adam ne var kardeşim içki helaldir nereden çıkartıyorsunuz haramlığını der içerse kafir olur. Öyle değil mi? Bir adam da ben biliyorum sakal kesmek haramdır ama patron işte iş yerinde izin vermiyor. Ne yapayım ekmek parası biliyorum fısk bu ama kesiyorum derse sadece günahkar olur, ona ibadet etmiştir denmez. Ama bir adam kesiyor ya patron doğru söylüyor. Ne İslam'da böyle bir emir yok. Nereden çıkmış bu farz derse bu adam ona ibadet etmiştir, kafir olmuştur. Yani itaat eğer şirk noktasında itaatse şirktir. Masiyet noktasında ise bu da masiyettir. Yoksa biz her itaati ibadete sokarsak Müslüman da günah işlerken şeytana itaat eder. O zaman her günah işleyenin kafir olması gerekir. Haşa böyle bir mezhepten, böyle bir görüşten Allah'a sığınırız. Demek ki masiyette itaat masiyet, şirkte itaat şirk. Allah'ın haramını helal, helalini haram yapmanın İslam ıstılahındaki adı ne?
Teşri' yani şeriat koyma. Şeyh de burada bu ayeti getiriyor. Şu Araf suresindeki ayet. اَمْ لَهُمْ شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ مَا لَمْ يُعْذَنْ بِهِ اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ مَا لَمْ يُعْذَنْ بِهِ اللّٰهِ. Onların Allah'ın izin vermediği şeyleri onlara dinden şeriat yapacak ortakları mı vardır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bak şey, onlara şeriat yapacak, Allah'ın izin vermediği şeyleri onlara şeriat yapacak ortakları vardır. Bugün vakıada yaşandığı gibi. Yani faizin helal sayılması gibi, içkinin, kerhanelerin vergi alınması dahilinde helal yapılması gibi, meyhanelerin vergi alınması dahilinde helal yapılması vesaire vesaire vesaire. Arttırın ne kadar arttırabilirseniz. Yani Allah'ın şeriatı dururken insanlar kendi kafalarından şeriatlar yazmışlar. Bakın şeriat ıstılah da emirler bütünü demektir. Yani okuldaki din kitaplarında da geçer. Şeriat nedir, din nedir? İlahi kanunlar bütünüdür. İlahi kanunlar bütünüdür. Allah da kanun koyar. İnsanlar da böyle bir iddiada bazı kefereler bulunur, şeytanlar. Onlar da ilahlık vasfını kendilerine izafe etmiştirler. Çünkü kanun koymak ilahın vasfıdır. O yüzden Şeyh Allah ona rahmet etsin bu bapta, bu bölümde bu Tevbe suresi otuz birinci ayeti ne yaptı? Getirdi.